Özvatan T V şu anda her yerde. Özvatan Cumhuriyet Meydanı'na yakın. Yeni bir salon açıldı buraya. Kuaför salonu. Özvatanların ihtiyaçlarını giderecek bayan kuaför salonu. Bakalım içeride neler oluyor. Biraz önce iki tane müşterinin çıktığını gördük. Şimdi tekrar içeri doğru gidiyoruz. Evet, şu anda yine bir bakım var.
Güle güle kullanın.
Kolay gelsin Neslihan Hanım, hayırlı olsun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
İlçemize bu güzel, bu yüzde yeri kazandırdığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Özvatan Bayan Kuaförü'ne bütün halkımızı bekliyoruz. Burada saç kesimi, e, boya işlemi, manikür, pedikür ve bayan ağda işlemleri yapılıyor.
Evet. Evet.
Kayseri'de de güzellik salonumuz var. Talas'ta, Talas Mevlana, M B Güzellik Salonu. Orada lazer epilasyon, cilt bakım ve kuaförlük işlemleri mevcut. Herkesi bekleriz.
Çok yaz, yaz, yaz aylarında sadece burada faaliyet göstereceksiniz herhalde.
Evet, çünkü halkımızın ihtiyacı var.
Kışın zaten. E,
İnsanlar Kayseri'ye gidiyor, gidemiyorlar.
evet.
Halkımız için buraya yazın sadece üç ay buradayız. Gelin başları, diğer işlemler.
Çok sevindirici, çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Evet, Özvatan T V izleyicileri, gördüğünüz gibi bu kuaför salonundan da sizlere bu bilgileri aktardık.
Herkesi bekleriz.
Bilginiz olsun istedik. Hemen burada Koyuncu, eski Koyuncuoğlu Market'in karşısında rahmetli Elvan Ekinci'nin evinin altında bu kuaför salonu. Hepinizi yaz aylarında buraya bekliyoruz. Burada sizler de bakımlarınızı yaptırırsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan T V, Alaaddin Atay, Özvatan.